Arkadaşlar bakar mısınız? Bakar mısınız bu bolluğa? Allahu Ekber ya. İnsanın aklına kötü şeyler geliyor. Al bunu sat diyor yani. <laughs> Eyvah babacığım bak bak bak. <laughs> Elektrik şahane bir görsen bunlar var ya sen. Bak bak. Bak insan kıyamıyor. Toplama, kesmeye kıyamıyor. Ana bak burada da. Hayda bak bak bak. Bakın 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 arkadaşlar. Bunlar hep mantar. Bak şurada da. Orada da mantar. Ay Allah'ım yarabbim. Ya bu nasıl şey böyle? Ya ben başım döndü bu mantarlardan. Aa bak toplamıyorum şu anda, döneceğim geriye. Bakıyorum böyle etrafa yine. Aa, aa, aa. Üstüme sağlık. Bir yerde bir iki küre. He. Bir öbekte bir ocakta diyorlar ya ocak. Anacığım babacığım bunun demek ki zamanı oldu mu bu çok oluyor arkadaşlar. Yeter ki zamanını rastlatmak, böyle hemen yağmurun ertesi günü ve bir sonraki günü galiba oluyor bunlar genelde ağırlıklı olarak. Şuralarda bir yerlerde ilerlerde ocak olsa gerek diye hatırlıyorum. Ay ay ay. İnsan koparmaya kıyamıyor. Ama koparmazsan da onlar ertesi gününe kartlaşıyorlar arkadaşlar. Kahverengi oluyor pembeler. Kahverengiye dönüşüyor. Onlar yeniyor fakat tabii bu körpesi kadar lezzetli olmuyor. Kuzu eti gibi olmuyor. Ama yine de yeniyor. Fazlasıyla yeniyor hem de. Evet. Anam anam anam. Hay ben bugün mantar toplamaya bıkacağım. Bıktım ben. Ay bak burada da. Teh, yarın sabah çıkacaklar işte. Yarın ne yarın? Belki de akşama çıkacaklar. Belki de akşama çıkacaklar. Ay. Ay ay ay. <laughs> Ya Rabbi sen aklıma mukayyet ol diyorlar yani. <laughs> Var ya öyle bir aklıma mukayyet ol ya Rabbi diye. Ay şaşırdım. <laughs> Ay. Bak böyle koyayım da. Hepsini birden görün. Neler neler her taraf.